Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulil emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli e, kardeşlerim, Nurul İzah derslerine devam ediyoruz. Bugün inşallah e, derilerle ilgili e, konuya geldik. Ölü hayvanların derileri temizlenir mi, temiz midir, değil midir ya da ölü hayvanların kılları, yünleri temiz midir, değil midir? Onun üzerinde durmaya çalışacağız. E, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır. Eyyuma ihabin dubiga fakat tahura. Hangi e, deri tem, mesela diyelim ki dabağlansa, dabağlama aşamalarından geçirilse ne olur? Muhakkak temizlenmiş olur. Dolayısıyla o derinin içerisinde diyelim ki kırba olarak kullanılıyorsa, tulum olarak, eskide tulum olarak kullanılıyorsa, su olsun veya diğer e, gıdalar olsun. Eskide mesela içine pekmez koyarlardı, hatta e, tereyağı koyarlar. Bütün bunları kullanmak nedir? Caizdir, herhangi bir sakınca yoktur. Veya seccade yapılıyorsa, seccade yapıldığı zaman da üzerine namaz kılınabilir. Onda bir sakınca yoktur. Bugün konumuz onunla ilgili olacak. Faslun yeturu cildul meyteti. Ölü hayvanın derisi temizlenir. Ne ile? Biddibâgatil hakikiyeti. Hakiki dabağlamayla. Hakiki dabağlama mesela ne ile yapılır? Hakiki dabağlama e, bizim orada e, mesela bizim yetiştiğim dönemde e, palamut ağacının mesela e, ondan olan bir meyve var. Palamutun kendisi, palamut meyvesi. Onun kabuğuyla daha tam olgunlaşmadan önce daha çok şiddetli bir acı var. O acıyla ne yaparlardı? Mesela derileri dabağlarlardı. Bunu biliyorum. Hatırlıyorum. Veya mesela e, akasya ağacının meyvesiyle de hatta yapraklarıyla da yapılabilir. Veya e, mesela nar ağacının, e, narın daha doğrusu narın kabukları, kabuklarıyla da ne yapılabilir? E, deri dabağlanabilir. Kelkar, kelkarazi akasya ağacının yaprağı veya meyvesi gibi e, ne olur? E, deri temizlenmiş olur. Ondan sonra öbür hükmiyeti, hükmine mesela hükmü dabaglama ise e, nedir? E, ne gibi?
Kettatrib ve teşmis. Mesela içine toprak sürmek ve güneşte bekletmek e, ta ki e, o derinin içerisinde iğrenç olarak gelen o kokular ne olmuş e, gitmiş olsun, hem kokular gitmiş olsun, e, tamamen kullanılabilir hale gelebilsin diye. E, bu konuda biraz önce de başlarken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şeriflerine yer vermiştik. E, yine de e, bir daha tekrarda fayda vardır. Eyyuma ihabın dubiga fakat tahura. Hangi deri dabağlanırsa muhakkak ki temiz olmuş olur buyurur Tirmiz'de geçen bir hadis-i şerifte. Ve erade sallallahu aleyhi ve sellem en yetevedda'a min siqa'en. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam e, deriden yapılmış bir kırbadan ne yapmak istedi? Abdest almak istedi. Fekile lehu innehu meyyitetun. O leş olan bir hayvandan, yani boğazlanmamış, leş olan bir hayvandan yapılmıştır dedi. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki dibâguhu muzilun habesehu ev necisehu ev racisehu. Yani onun dabağlanması onun pisliğini ne yapmıştır? Gidermiştir buyurmuştur. Ve yine ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem istemta'u bi culudul meyteti izâ hiye dubigat. Ölü hayvanın derisi dabağlandığı zaman onunla ne yapın? Faydalanın. Ee, tabi bu dabağlama işlemi turaben kâne toprak olabilir, evramaden hatta içine kül, demek ki külle de yapılıyormuş. E, kül ile olsun, ev melhen veya tuz olsun, e, ev makane ba'de en yezide salahuhu, yani diyelim ki onun düzelmesi iyileştikten sonraki bir şeyle olsun. Bütün bunlarla ne olur? Temizlendiği zaman o deri eğer kırba olarak kullanılıyorsa, yani su kabı olarak kullanılıyorsa e, suyu içilir veya mesela diyelim ki eskide pekmez koyarlardı, ondan sonra e, tereyağı koyulur. Bütün bunlar ne olur? Helal olur, caiz olur. Herhangi bir sakınca yoktur. İlle cildel ademi vel hınzir. E, hangi deriler mesela caiz değildir? Bir, domuzun cildi, derisi de caiz değildir. Çünkü bütün bedeni komple zatı necistir. Vel ademi, insanın da derisi nedir? Muhterem olduğu için, kıymetli olduğu için, değerli olduğu için e, insanoğlu yani onun derisini kullanmak da caiz değildir. وَتُطَهِّرُ الزَّكَاةُ الشَّرْعِيَّةُ cilde gayr me'kul dûne lahmihi. Mesela diyelim ki e, eti yenilmeyen bir hayvanın cildini kullanmak istiyorsun, derisini.
Ee, onun helal olabilmesi için de şer'i boğazlama gerekir. Tıpkı kurbanın hayv- kurban olarak kullandığımız hayvanlarda mesela ona nasıl boğazlıyorsak o şekilde boğazlanırsa e, o hayvanın derisi de temiz olmuş olur. Eti yenilmeyen hayvanların mesela kurdun gibi, e, tilkinin gibi e, veya e, aslanın gibi mesela. Bunlarla da e, ne olur? Şer'i olarak boğazlandığı zaman derileri temizlenmiş olur. Ama eti tabi yine helal olmaz. Ala essa es-sahi ma yufta bir fetva verilen es-sahih kavle göre. Niçin burada şer'i zeka, boğazlama dedi? Çünkü necusini, mecusinin kestiği ne olmaz? Yenilmez. Yani gayrimüslimin kestiği yenilmez. Mürtedin kestiği yenilmez. Yenilebilen hayvanlar için söylüyoruz tabi bunu. Ondan sonra e, mührim iken, ihramlı iken av, e, bir hayvan, av hayvanını kesse yine o avda yenilmez. E, bunlarda da yine haberimiz olsun. Ve kullu şeyin la yesri fi dem la yencusu bil mevti. Diyelim ki e, kan kendisine e, iletilmeyen, ulaşmayan, kan içine girmeyen, mesela gibi sakal gibi veya işte saç gibi. Bütün bunlar ne olur? E, hayvanın ölmesiyle ne olur? Temiz, temizdir. E, herhangi bir sakıncası yoktur. Çünkü onlara kan sirayet etmiyor. Kan içine girmiyor. Kan e, onların içinde kan yoktur yani. Mesela dolayısıyla hayvanın kıllarını veya hayvanın yünlerini öldükten sonra şer'i bir boğazlama olmasa bile, yani şer'i bir kesme olmasa bile yine o hayvanın kılları ve tüylerini kullanmak, yünlerini kullanmak caizdir. Herhangi bir sakınca yoktur. Keşari mesela kıl gibi ve rişi meczuz kırpılmış tüyler gibi vel karni hayvanın boynuzu gibi vel hafiri tırnağı gibi hayvanın vel azmi kemiği, bu kemik de tabi malem yekun bi desemun, üzerinde yağ falan yoksa. Çünkü e, İmam Darakutni'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte inneme harrame Resulullah minel meyteti lahme, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam e, ölü hayvanın sadece etini haram kılmıştır diyor e, İmam Darakutni Sünen'inde. Böyle bir rivayet rivayet etmiştir. Ondan sonra vel asabu necisun, hayvanın içindeki sinirler nedir? Necistir. Fil e, esah sahih kavle göre fi sahih ve naficetul miski tahiretun, hayvanın e, mesela ceylanlarda olur bu misk torbası. Misk torbası temizdir. Dolayısıyla onu yemek de caizdir. E, kel miski e, misk gibi, misk nasıl temiz ise o da temizdir. Ve ekluhu halalun, o misk torbasını içinden misk çıkarıldıktan sonra ne yapılabilir? Yenilebilir. Ve zebadu tahirun, zebat da yani mis bir misk çeşididir. E, bir güzel koku çeşididir. O da temizdir. E, bu da hay, mesela kedilerden elde edilen bir e, koku çeşididir. Bu koku çeşidi kedinin kuyruk altında meydana geliyor. E, onu kullanmak mesela caizdir. Dolayısıyla tesihhu salatu mutatayyibin bi, onunla kokulanmış, yani onu kokuyu kendisine sürmüş, o kediden elde edilen kokuyu, o kimsenin namazı nedir? Sahihtir. E, onda herhangi bir sıkıntı yoktur e, denilmiş bizim fıkıh kitaplarımızda. Derilerle ilgili konular da burada bitmiş oldu. Allahu Teala Celle Celaluhu hakkıyla e, onun kitabına ve Resulünün sünnetine tabi olan kullarından eylesin. Ayaklarımızı ve kalplerimizi İslam üzerine sabit bıraksın. Bizi bir an olsun göz açıp kapayınca kadar dahi nefsimizle baş başa bırakmasın. Ve ahire davana enelhamdülillahi rabbil alemin.